Sıcak nefesimi boynunda hissediyorsun. Kulak memenden küçük, zararsız bir ısırık
Ee, bundan yemeyiz değil mi abi? Yemeyiz ya. <laughs>
alıyorum. Gömleğinin düğmelerini teker teker açarak göğüs uçlarına dilimle masaj yapmaya başlıyorum.
Bu bölümünü izledik gibinin yeni sezonu geldi ya.
Ben de saçlarını kavrayıp göğsüme sertçe bastırıyorum.
Pantolonunun üstünden erkekliğini hissedebiliyorum.
Ben de üzerindeki zabıta üniformasını cart diye yırtıp atıyorum.
Şu anda bal kutum senin için hazır.
Seni bir sikerim. Sen bize bunu lan? Bırak. Şerefsiz! Bırak! Yapar asistanmış! Bir de! Tamam.
altı sezondur hiç çizgilerini bozmadılar abi. Tebrik ederim yani. Gerçekten hani nasıl bir havayla başladıysa hep aynı felsefe ve hep aynı bakış açısı ve o mizahı da bir şekilde yakalıyorlar. Beceri ister herhalde yani. Helal olsun. Severek takip ediyoruz. Gibiciyiz, gibiciyiz abi, gibi tayfa. Selam olsun.